Bugün sizlerle beraber Roblox'ta yeniden BRAİNROT çalıyoruz ama bu sefer bir farklılık var. Gördüğünüz gibi şu arkadaşlar BRAİNROT çalmamızı engelleyecekler. Biz de bu şekilde çalabildiğimiz kadar BRAİNROT çalmaya çalışacağız. Şimdi bunu alıyorum mesela. Gördüğünüz gibi bır bır patapim aldım mesela, bunu götürüyorum. Evet, uyandılar ve gördüğünüz gibi bizi kovalayacaklar. Ama biz bunu çaldık. Hemen koyalım yerine. Böyle böyle üzerinden yine para kazanıyoruz. Aynı mantık, bu sefer bizi bunlar kovalıyor. Gelen geçen tokatlıyorlar ve uyudukları zaman da böyle rahat bir şekilde çalabiliyoruz. Şuradan mesela ben Coco Fanto ile falan da çalıyorum ve gördüler beni. Tamam bıraktım bıraktım, tamam bıraktım bıraktım bıraktım. Biraz fazla sinirliler sanki. Bir şey yapmadım ki. Bir şey yapmadım. Abi bunlar benim base'in önüne attı. Burada bir tane kalem reis var. Yandık ya. Udindindun çalacağım ama şuradan paramızı alalım ilk önce. Glorba Frutto Drillo çaldım, hadi bakayım. Koş. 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 Aha. Tamamdır. Şöyle yerimize koyalım. 1K paramız oldu. Hemen güzel bir şekilde geliştik. Buradan Giraffe Celeste'yi aldım. Geliyorlar, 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 geliyorlar. Tamam. Şu anlık basit bir şekilde çalabiliyoruz ama ilerleyen zamanlarda birazcık kafa yiyecek bunlar diye düşünüyorum. Koş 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 gel.
Abi geldiler abi.
Geldi. Getirdiğim yerde duruyormuş, güzel. Dükkanımız var. Dükkan ne? Rusty Coil ne işe yarıyor acaba? Dur ona bakacağım. Aldığımız zaman daha mı hızlı götürüyoruz? Örnek olarak buradan Ballerino Lololo'yu alalım. Aa! Saldırmıyor bunlar bize. Çok iyi. Çok iyi bu. Hemen bunu da yerine koyalım. Bu tarz oyunların devamını istiyorsan aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Şuradan güzel bir şey bulalım. 200-300 paralık bir şey bulmam lazım. Aa, Garam Araram var, çok iyi. Bu var, bu var bende. Hayır dur dur. Bir dakika. Ama güvende olmam lazım ya, nasıl? Tamam dur, özür dilerim ya. Git. Ya ama nereden biliyorsun, ben bir şey çalmadım. Şimdi buradan Garam Araram'ı çaldık, koşuyoruz. Yetişemedik ya. Hayır ya. Oo, dövdüler beni. Şurada hemen Tucano Banano var. Koş. Tamam bıraktım, tamam bıraktım. Bıraktım bıraktım bıraktım. Gelmeyin gel. Yok olmayacak böyle, yok. Lightning Coil'ı deneyelim. %20 hız veriyormuş. Başka adama gidiyorlar. Yetişebilirim. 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 Koş. Koş koş koş. Geldiler abi. Geldiler ya. Geldiler geldiler. Ağlayın. Ağlayın. Tamamdır. Güzel bir şekilde bunu da çaldık. Hemen yerimize koyalım. Noob'un marketi var burada bir tane, ona bakalım. Buradan satabiliyoruz da bana gelmiyoruz değil mi? Aha. Bunu çalmam lazım. Çalmam lazım. Strawberry Elephant geldi diyor. Bir dakika. Çalma. Lütfen çalma ya, bana ver. 7K istiyor. Oha, bu gitmiyor bile. Aldım, koş. Hayır. Hayır bana.
Hayallerimle oynadın orada.
Gel kardeşim koş. Çok yavaşsın ya. Çok yavaşsın ya. Hadi bakayım. Yedik daya, yedik daya. Game Pass falan geliyor önüme. Bir tane spinimiz gelmiş. Hemen spinimizi açalım. Olabilir. Pet olabilir. 1 milyon para, çok iyi. Bilerek yapıyorsunuz değil mi?
Şurada iki kaldık bir arkadaş var. Bunu almaya çalışacağım. Oha, çaldık çaldık, dur, çaldık çaldık çaldık. Ben de tamam.
Hayallerimle oynadın orospu.
Güzel bir şekilde bunu da çaldık mis. Koşa koşa geliyorlar. Deparı yapıştırıp yap. Oo, geldiler geldiler abi, geldiler abi. Eyvallah. Bana sal onu ya. Oo, hayır, oğlum sen hayırdır lan?
Hayallerimle oynadın orospu çocuğu.